Selamünaleyküm dostlar. Bugün yeni bir YouTube videosuyla daha karşınızdayım. Bugün en çok sorulan bir günlük İngilizce rutini nasıl geçiyor, bunu paylaşmak istiyorum sizlerle. Şu anda güncel olarak uyguladığım rutinimi sizlerle paylaşacağım. Faydalı olacağını düşünüyorum. Sizler de bu rutini kullanabilirsiniz. Ama İngilizce daha yeni başlıyorsanız, e, abi ben sıfırdan başlıyorum, ne yapmam lazım tarzında bir düşünceniz varsa zaten onun için diğer videolarıma bakabilirsiniz. Orada sıfırdan başlayanlar için çalışma programını, kendim nasıl çalıştığımı anlatıyorum. Daha fazla söz uzatmadan bir günlük rutinimiz nasıl geçiyor? Hadi gelin hep beraber bakalım. Günümü şu şekilde ikiye bölüyorum. Konuşma ve çeviri ya da işte kitap okuma tarzında ikiye bölüyorum günümü. Ama merak etmeyin, bu videoda iki günden de iki günde nasıl geçirdiğimden sizlere bahsedeceğim. Şöyle ki ilk olarak YouTube üzerinden Bahrom Hoca'nın Story Speak İngiliz serisiyle başlıyorum güne. Hemen sizlere bunu göstermek istiyorum. YouTube kanalı Bahrom Hudayer. Kesinlikle tavsiye ederim. İngilizce yeni başlayanlar için, İngilizce'de belirli bir seviyeye gelmiş insanlar için de her şeye uygun içerisinde videolar bulabilirsiniz. Oynatma listesine girin. Burada hemen şu aşağıda Story Speak bölümü var. Kanalda başka seviyelere göre de hikaye tarzında speaking kısımları var. Ama size bundan başlamanızı tavsiye ederim. Şöyle bir örnek video göstereyim sizlere. Hocamız ilk olarak hikayeyi kendisi okuyor. Şu şekilde göstereyim.
To the dog's home. Köpek barınağına, yani köpeklerin evi demiş de burada ama köpeklerin barınağı ya da köpek barınağına.
Daha sonra hikayenin dinleme kısmına geçiyoruz. Burada altyazısız bir şekilde hikayeyi dinliyoruz.
They went to the dog's home.
Burayı da hallettikten sonra hocamız öğrencisiyle soru cevap şeklinde ilerliyor. Bizlerden de istediği şey o soru sorduğunda videoyu durdurup ona cevap vermek. Mesela hemen örnek olarak göstereyim.
Okay. And where are they? Where are the children right now?
Gördüğünüz gibi burada soruyu soruyor. Sizden de istediği videoyu durdurup soruya cevap vermeniz. Zaten sorular hikayenin içerisinde, içerisinde geçen bölümlerden oluşuyor. Sizler daha uzun cevap da verebilirsiniz. Zaten hocanın telkinlerini dinlediğinizde sizlere yardım olacaktır. Kesinlikle tavsiye ederim. Ee, üçüncü bir şahıs olarak konuşmanız ve sizi yargılayacak biri olmaması çok güzel bir şey. Story Speak serisinden İngilizce konuşma kısmını halledebilirsiniz. Daha sonra internet üzerinden Memrise sitesine geçiyorum. Bunun uygulaması da var. Telefonunuza da indirebilirsiniz. Sohbet kısmına giriyorsunuz. Bakın burada seviyenize göre bir sürü konu başlığında sohbet var. Orta, üst düzey, başlangıç. Bakın burada bir sürü sohbet konusu var. Bunların hepsine ücretsiz bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Hemen buradan bir tanesine girelim ve nasıl olduğunu, arayüzünün nasıl olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Girdiniz mesela.
I'm so happy to see you.
Bu şekilde bu şekilde sesli bir şekilde sizlerle sohbet ediyor.
How are you?
Seni gördüğüme çok mutluyum diyor. Sen nasılsın diyor. Mesela siz buradaki cümleyi anlamadınız diyelim. Hemen altta çeviri kısmı var. Baktığınızda seni görmek beni çok mutlu etti. Nasılsın diyor. Hemen buradan alttaki mikrofon tuşuna basıyorsunuz. I am fine. How about you? Diye cevabınızı verdiniz mesela. Buradan gönderiyorsunuz.
I'm doing great, thanks.
Staying busy with work and spending time with family. How's your family?
İyi gidiyor diyor. Teşekkür ederim. Ee, meşgulüm, işimle meşgulüm falan diyor. İşimle harcıyorum zamanımı diyor. Ailen nasıl diye bana soruyor. Dediğim gibi cevabınızı mikrofona basıp cevabınızı verebilirsiniz. Cevabınızı düzgün anlamadıysa buraya girip yazabilirsiniz de. Bu şekilde yapay zeka ile sohbet etmek hem sizi yargılayacak birinin olmaması hem de bu tarz bir şeyin ücretsiz olması gerçekten çok güzel. Kesinlikle bu uygulamayı kullanmanızı tavsiye ederim. Kalan mesaj beş diyor. İstediğiniz kadar aynı sohbete girebilirsiniz. Farklı cevaplarla farklı yönlendirebilirsiniz sesli asistanı. O da size farklı cevaplar verecektir. Cevabınızı beğenmediyseniz düzenleye basıp cevabınızı bir daha düzenleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir uygulama. Sizlere de çok faydası olacağını düşünüyorum. İkinci günün son kısmı olarak da yine YouTube'a gidiyorum.
Name is Rebecca.
YouTube'dan da bu tarz animasyonlar izliyorum. Bunun sebebi de kendimi İngilizceye olabildiğince maruz bırakmak. Yani işiterek, duyarak anlamaya çalışmak. Bazen gözlerimi yumuyorum, alttaki yazıyı okumadan ne demek istediklerini anlamaya çalışıyorum. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Bu olur, film olur, artık onu siz bilirsiniz ama yeni başlıyorsanız bu tarz daha kolay, daha basit şeyler sizi daha az yoracak ve daha kolay anlaşılacağını düşünüyorum. Hemen biraz bakalım mesela. Bu şekilde altyazılı bir şekilde geçiyor.
My She loved my sister but hated me.
Daha fazla izlemeyelim, bir telif falan olur sonra. Birinci günümü bu şekilde bitiriyorum. Hemen hemen bir buçuk saatlik bir zamanımı alıyor. Bazen iki saat olduğu da oluyor. Konuşma kısmını biraz daha fazla uzatırsam. Bu şekilde birinci günümü bitiriyorum. İkinci günümün başlangıcında ise kelime defterimi alıyorum. Bakın dostlar, bu kelime defterim. Kendinize ait kelime defteri nasıl oluşturursunuz? Bunun videosunu zaten kanalımda bulabilirsiniz. Kelime ezberi, kelime e, bulma konusunu. Kelimeleri mesela atıyorum bu sayfadan beş, altı ya da on, on tane kelime seçiyorum gün içerisinde. Bunlardan kendime ait cümleler kurmaya çalışıyorum. Bu şekilde hem kelimeler aklıma iyice kazınmış oluyor hem cümle kurma yeteneğimi geliştirmiş oluyorum. Kelimelerden bir tanesini seçelim. Renew, yeniletmek. Şöyle bir cümle kurabilirsiniz. Arabamı yeniledim. I renewed, renewed my car. Arabamı yeniledim. Bu tarz basit cümleler kurarak hem kelime ezberinizi yapmış olursunuz hem de cümle kurmada pratikleşmiş olursunuz. Cümlenizi kurdunuz. Yanlış mı doğru mu onu bilmiyorsunuz. Hemen Google Çeviri, ChatGPT hangisini kullanıyorsanız açıp yazarsınız buraya. I renewed my car. Arabamı yeniledim. Mesela bu şekilde bakabilirsiniz. Cümle kurma kısmını bu şekilde hallediyorum. Daha sonra da kitap okuma kısmına geçiyorum.
E, kitap okumayı da sizlere kesinlikle tavsiye ederim. P D F olarak internetten indirebilirsiniz istediğiniz kitabı. E, seviyenize göre kitap indirmenizi tavsiye ederim. A bir A iki iseniz ona göre, B bir B iki iseniz ona göre kitap indirmenizi tavsiye ederim. Kitabınızda okurken e, yanınıza yine kelime defterinizi alın. Burada bilmediğiniz kelimeler varsa bunları işaretleyin. Cambridge sözlükten anlamına bakın, kelime defterinize yazın. Bu şekilde yeni yeni kelimeler de elde etmiş olursunuz. Kitap okuma kısmını da hallettikten sonra daha sonra da ya dediğim gibi kendime bir daha İngilizce konuşma kısmına geçiyorum Memrise üzerinden veya yine kendimi İngilizceye maruz bırakmak için videolar izliyorum. Tercih sizin, istediğinizi yapabilirsiniz. Tavsiyem daha çok konuşmaya yönelmeniz olur. Çünkü konuşma bu işin en önemli kısmı. Evet dostlarım, güncel olarak İngilizce rutinim bu şekilde geçiyor. Sizlere de tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. Ben faydasını gördüm. Sizlerin de faydasını göreceğine eminim. Görmüş olduğunuz gibi artık yeni paylaştığım yüz seksen günlük videolarda İngilizce kısmını İngilizce seslendiriyorum. Kesinlikle konuşma kısmında da, çeviri kısmında da, kelime bulma kısmında da sizlere çok fazla yardımcı olacaktır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir beğeni, bir yorum atabilirsiniz. Bunlar da beni daha çok motive ediyor ve daha çok video çekmek istiyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.